Gitmeme müsaade var mı?
Alpler! Yol verin gitsin.
Niye izin verdin Osman Bey? Bırakaydın da parçalayıp kemiklerini köpeklere ataydım.
Umur Bey, babasının ettiği hatayı evladı çeksin istemedim. Otağa gelesin. Seninle konuşacaklarım vardır. Yarhisar Tekfur Aris. Kendini bu kadar kahretmeyesin. Hayatında ilk defa bir işe yarayacaksın. Çıkarın. Umur Bey, sen ki akil adamsın. Böyle bir gaflete nasıl düşüp Malhun Hatun'u Tekfur Nikola'nın yanına gönderirsin? Bizim aramızda husumet olduğunu bilmez misin?
Kızımı elçi olarak Togay'ı teslim etmesini söylemek için gönderdim.
Umur Bey, bizi yok sayıp nasıl böyle bir iş edersin?
Bunu sen mi söylersin Osman Bey? Bu vakte kadar hangi işini danıştın bize de şimdi hesap sorarsın?
Beni buna sen mecbur ettin Osman Bey. Eğer o Togay itini bulmuş olsaydın ben bunu yapmak zorunda kalmayacaktım.
Umur Bey, sana hududunu aşmayasın dedim. Lakin sen beni dinlemedin. Sana son ihtarımdır. Bir kez daha bana sormadan hareket etmeyeceksin.
Kararın nedir Osman Bey? Şimdi diyesin.
Beyleri toplayacağım. Kararımı öyle vereceğim.